Evet, hepiniz Coins Dayı Metin2 kanalına hoş geldiniz. Farm bölümümüzün 4. bölümüne de yine Mele ile başlıyoruz. Şöyle serisinden kayıt oluşturayım. Burasını hızlandırıyoruz bildiğiniz gibi. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, serisinden hemen çıkışta girmedim bilerek. Çünkü üzerimizde 14 won civarı para var. Bunu hemen şöyle yanga çevirelim. Yanlış yerden çeviriyorum tabii. Şöyle hemen yan bakalım. Evet, tamam. Üzerimizde 90 M para var. Hemen bir ışınlanma yüzüğü kullanarak ilgili yerimize gidelim. Çünkü istesek de şu an 32 tane açacaktık. 7 won civarı para gelecek. Yeterli olmayabilir diye düşündüm. Şöyle hemen efektleri açalım artık. Efektlerin kapalı olmasına gerek yok. Serisinden inşallah bugün kar yapabiliriz. Şöyle Ninja'yı da hemen yanına getireyim. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Serisinden açıyorum şu anda. Evet, şöyle geldik. Şu atı buradan alalım. Tamam. Güzel, her şeyimiz kapalı. 90 M üzerimize nakit var. L bilgiyi açayım. Para anlamında çok kötü çıkıyor. Ejderha L B anlamında çok kötü çıkıyor. Umarım bugün şanslı bir gün olur. Şöyle biraz daha genişlettim ve hemen serisinden bu sefer alttan başlayacağım arkadaşlar. Açmaya başladım. İlk turda 10M. Yine çöp. İkinci turda 10M çöp. Üçüncü turda 10M. Serisinden 3 tane açacağım. Bakalım kaçar M çıktı. 10, 10, 30. Yani gerçekten kötü. Şu an ortalamamız 15M falan yani. Olmamıştır belki de. Ve kayda değer başka herhangi bir şey yok. Gördüğünüz üzere. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha patlattım. Yine 10M. Bir tane daha patlattım. Bu sefer 30M. Hadi bir alev at bize. 30M daha. Güzel gidiyorsun ama bir alev daha alırız. Yok. Şöyle bir tur daha 30M. Para anlamında güzel ama şurada yanına bir tane daha mutlaka alev atması lazım. Ben envertörü şu an hata verdi. Hemen düzenleyip geliyorum arkadaşlar. Evet, çok serisinden geldim. Şöyle açmaya devam edelim. Bir 10M daha aldık. Bir tane daha açtım 30M. Bir tane daha açtım 10M. Alev verir misin artık bize alev? 10M attı tekrardan. Yine 10M attı. Yine 10M attı. Çok kötü gidiyoruz. Bir 10M daha. Herhalde yine bugün de alev vermeyecek. Şayet ki güzel. Şöyle bir 60 M'imizi aldık. Ki yani bu bile dengelemeyecektir. Bundan en az 2 tane daha almamız lazım. Alev atmayacaksa. Fakat şöyle bir durum var. Bir tane daha açalım bir yandan. 10M. Yani bugün de zarar ettirirse ki son, yani iyi güzel konuşurken ağzıma tıkadı lafı. Bugün zarar ettirirse başka çara döneceğim diyecektim.
Güzel. Alevimizi aldık. 10M. Bir tane de alev atmaz mısın? Evet. Önce üzerini ayarla. Hemen serisinden üstümü ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, üzerimi ayarladım, geldim. Hemen son kalan 9 sandığımızda sizlerle birlikte açalım. Bir 10M daha geldi. Alev istiyoruz. Bir tane de alev istiyoruz. Şu ana kadar bir çıktı. Bir 10M daha. Bir 10M daha. Evet, göreceğiniz gibi sonunda hesapladığımızda kesinlikle zarar edeceğiz arkadaşlar. Yani bizim buradan 32 sandıktan minimum 7 won almamız lazım. Yani hadi 6.8 won diyelim. 7 won net almamız lazım ki bunları pazarda sattığımızda parasını karşılasın. Şu an için 90 M üzerimizde vardı. Bakın 4.1 yani 410 M geldi. 120 M de bu. 530 M'deyiz. Yani yaklaşık bir 170 M açığımız var. 6 tane sandığımız var. Bakalım ne yapacağız, ne çıkacak. Bir tane daha açtım. Güzel. 30 M. Şöyle ortasındakini açayım. Bir 30 M daha güzel. Burada bir alev vermelisin. Bir 30 M daha çok güzel. Bundan 10 M. Son 2. Evet. 10 M. Son 1. Evet, 10 M. Böyle serisinden ben güçlendirme çekmecelerinde ayarlayayım Excel tablomuz için biliyorsunuz. Hesap kitabı da ondan sonra geçelim serisi. Evet arkadaşlar, şöyle değerli diye sayabileceklerimizi de yanıma aldım. Ve hemen hesaplamasına geçelim. 620 M şu an üzerimizde para olmuş. Başlangıçta 930 M'imiz vardı. Yani 530 M nakit çıkmış arkadaşlar. 530 M nakitin üzerine 120 M'lik sayabileceğimiz bir tane de Ejderha Alevi B çıkmış. Diğerlerine bir para saymıyorum bildiğiniz gibi. Yani ortalama 650 M, yani 6.5 GB çıkmış. Peki biz 32 tanesini 22 M'den satmış olsaydık, 22.200'den gidiyor, ya da 23'ten gidiyor, vergi düşüyoruz vesaire. Yani 711 M yapıyor. Biz ise şu an Ejderha Alevi ile birlikte 650 M'e ulaştık. Yani 61 M'lik bir zarar oldu. Bu da şunu getiriyor bana. Bir daha muhtemelen bunu da açmayacağım. Belki açmayabilebilirim. Hep böyle diyorum ama dayanamıyorum. Bir de nakit para olduğu için hani satması uğraş değil. Sizlere hedef olarak göstermediğim, şu an ilk defa görecek olduğunuz şöyle bir kusursuz yakutumuz var. 6'da 6. Buna da alevi buradan atmayı düşünüyorum. Yani 81'li alev olduğu takdirde atarım gibi duruyor. Bir tane ruh vuruşu çıktı bu arada. Misilleme kitaplarını açtım. 25 tane bildiğiniz gibi kitap attı. 5 misilleme çekmecesinden, düzeltiyorum, güçlendirme çekmecesinden bir tane ruh vuruşu güçlendirme çıktı. Bunlar da yer yer 4-5M yapabiliyor ama biz 3M sayıyoruz bildiğiniz gibi. Tabloya işlemek için bunu açtık, yaptık. Yani ben bu meley sandığını açma sebebim bu yakutu alevleyebilmek. Haliyle içinden çıkan alevleri satmaya uğraşmadığım için pazara koyup satmak ve Gelen parayla alev almak daha uygun olmasına rağmen ben bunu açıyorum zevkini de alayım diye. Bu noktada bu çarın şanssız olduğunu düşünüyorum. Diğer bütün işlemlerde bu çar çok şanslı. Yani elimdeki stok videoları sizlerle paylaşmayacağım. Bu çar bu hale gelinceye kadar tüm stok videolanmıştı. Videolar stoklanmıştı. Fakat hard diskimi kaybettiğim için, kaybetmedi değil, hard diskim bozulduğu için şu an elimde sadece güncel videolar kaldı ki böylesi daha hayırlı diye düşünüyorum. Çok çok ileride belki hard diski tamir ettirirsek çok ciddi meblağlardan bahsediyorum. Ettirirsek o zaman belki de sizlerle geçmişe dönüp nostalji babında paylaşırız. Çok da önemli değil. Bu çar birçok yönden şanslı. Artı bastı defalarca üzerindeki bütün itemleri. Ben item satın almadım arkadaşlar. Şu kılıç dahil artı 9'a basıp efsununu kendim getirdim. Markadan anlaşılmayabilir. En az bunun 4-5 katı. Çünkü bakın münzevi kullandık. Yeri geldi. Ejderha parşömeni için buradan çektik gibi gibi marka kullandık. Diyorum çok uzattım şu anda. Yani sadece aktarmak istedim. Serisinden şimdi Razador'umuza geçelim. Belki de liderin ruh taşını düşürürüz. Düşüremesek de pazara bir bakacağım. Çok fazla Razador vesaire de yapamadığım için çok efektif olmuyor açıkçası. Sadece bu savaşçıyla da Razador'a girdiğim için, Nemere vesaire bosslarına da gitmediğim için tek ihtimal oradan. Bugün de düşmezse arkadaşlar hemen serisinden pazardan muhtemel 2 won altına bulurum diye düşünüyorum. Bir tur meleği buraya vermiş oluruz ya da iki tur meleği de yine böyle 1 won 1 won zarar etmiş oluruz diye düşündüm. 61 emlik bir zararımız var gözüküyor. Şuradaki ıvır zıvır hariç çok da problem değil. Zevkimizi almış olduk ama tekrarını bu çarda açmayı düşünmediğimi tekrardan ileteyim. Haydi geçelim şuradan serisinden Razador'a.
Evet arkadaşlar, Razador'a hemen seriden şöyle giriyoruz. 6, 7 ve Efsunlar kontrolünü yaptık. 6 ve 7 Efsunların kontrolünü yaptık. Hemen serisinden Razador'a girelim. Razador'umuzu da bitirelim. Bu kısmı da yine hızlandırıyorum bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, sıkılan bu kısımları illaki atlayacaktır ama ben yaptığımı göstermek istedim. Evet, Elementer güç bitmiş ama çok ihtiyacımız yok bu noktada. Evet bakalım kostüm bitti. Öyle idarelik hemen bir kostüm transferi yapalım. Hemen serisinden başlatıyorum. Zaten hızlıca bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Metin Taşı ile başladık. Ben keseyim geleyim. Evet arkadaşlar, Razador'a geldik. Şöyle serisinden keselim. Zehirleme de verdim zaten. Zehirlenmeden belki de kesilecek. Şu an zehirleme yemedi. Çok önemli değil. Hızlı kesmek için zehirlemeyi takmıştım. Problem yok. Serisinden şöyle keselim. Bakalım kaç tane atacak. İnşallah bugün bir 8-9, yani 8'in üzerine 9'un üzerine, yani bir 10'u görmek iyi olur. Bakalım kaç tane atacak. Benim beklentim 8 ama bakalım.
Evet, düştü. Şöyle Ninja'yı durduralım. Hemen serisinden saymaya geçeceğiz arkadaşlar. Dünyaları kapat, itemleri çıkart. O sırada da isimler silinsin. Direkt buraya üzerimize alalım. Şöyle bakalım kaç tane yaklaştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok güzel. Full aldık. Beklentim de bu yöndeydi bugün. Evet, güzel. <laughs> 10 tane almış olduk. Tamamdır. Serisinden şimdi bir sonraki sahneye geçelim. Ne yapacağım çok karar veremedim ama meley süresi gelmiştir. Biraz bekledim. Çünkü şey için. Biraz doğru direkt doğrudan gelmedim. İşlerim vardı. 6-7'yi vesaireyi kontrol ettim. Dolayısıyla hemen serisinden şimdi meleği tekrardan kesebiliriz arkadaşlar. Ben meleğe dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle meleğlerin hazırlığını yaptım. Hatta gördüğünüz gibi ikinci aşamadaki ilk kızarttığımız sütunumuz da oldu. Bosslara kadar devam ediyorum. Böyle keserken kayda girmek istedim. Zaten ara video çok problem olmayacaktır. Bu kısımları yine hızlandırayım. Evet arkadaşlar, serisinden şimdi Nemere'ye geçeceğiz. Nemere'yi de kestikten sonra videoyu zaten sonlandırırız. Sonunda ufak bir sürprizim var. Biraz belki anlayanlar olmuştur ama bakalım sonunda göstereyim. Hemen serisinden Nemere'ye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nemere'ye geldik. Şöyle serisinden girelim. Yine bu kısımları bir tık hızlandırırım. Bugün birazcık içimdeki his Nemere'yi hızlı yapacağımı söylüyor. Bakalım nasıl geçecek. Hemen serisinden Nemere başlasın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nemere'yi de böylelikle kesmiş olduk. Bakalım kaç sandık atacak. Şamanın isimleri geçtikten sonra toplayacağım. Böyle sayfamıza gelelim. Hemen zihin taşı sarı parlak parça da almışız. Neredeyse 25 M falan yapıyor bir tanesi. Güzeldir abi, tane. Güzeldir yani, fena değildir. Bir sandık parası yapar. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane Nemere sandığı atmış. Sarı parlak parçayı da aldım. Bunları sayarsak 10 diyebiliriz. Daha önceden de çıkmış. Böyle 3. sayfada zaten birikmekteler. Çok önemli değil. Bir ara boşluktayken bunları da illaki gayeye çeviririz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir farm. Serisinden bunlar 13-14 M'lere kadar çıkıyor. Çok rahat çıkıyor. Yani bir won'un üzerinde bir kazanç bırakıyor masrafları düştüğümüzde. Bu bölümün de böylelikle sonuna gelelim. Biliyorum çok fazla bu bölüm için emek harcayamadım ama farmlarımızı göstermek istedim size. 6-7 ve lonca bağışı birazcık beni bu sefer yordu ama böyle bir şey de var arkadaşlar. Çok fazla da vakit ayıramadım açıkçası bu bölüm için oyuna. Onun için bir dahaki bölümde telafisini yaparız. Burada ufak tefek para edecek şeyleri de ben biriktirmeye devam ediyorum. Hatta direkt bu sayfada kalsın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve varsa yorumunuzu yorum bırakmayı mutlaka unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi seyirler.